Aa Beste, sen de mi acıkıyorsun?
Evet, ben de yemek yiyorum.
Oturabilir miyim?
Hayır.
Ee, pardon ben hani genelde oturun derler ya.
Otur otur, şaka yaptım.
<laughs> Bir an gerçek sandım. Ee, bir Churchill alabilir miyim ben? Tuzu az olsun. Ee, kolay geldin mi buraya?
Yukarıda.
Ha doğru, asansörle geliniyor. Ben de öyle geldim. Beste, e, <clears throat> e, ben seni hayatımda sadece bir kere görmüştüm. Ondan sonra sen sandığım biriyle aylarca mesajlaştım salak gibi.
Evet, dolandırıcının birisiyle. Ha bir de kendine esnafım diyorsun. Daha beni bile tanıyamamışsın.
Ama onun esnaflıkla alakası yok ki. Çok insani bir şey. İnsanın basireti bağlanıyor. Bir de hep olağan şeyler istedi benden. Hani av malzemeleri istedi, ördek düdüğü istedi, zıpkın isteyince falan ben hani kızın av tutkusu var diye düşünmüştüm. Ama haklısın. Ee, bu define dedektörü istediğinde anlamam lazımdı. Çünkü sen zaten baş başına bir hazinesin. Neden başka bir hazine arayasın ki? Ve tabii böyle olunca da sana karşı bir ön yargım başladı. Hak etmediğin şeyler söyledim.
Evet Mesut. Bir şey soruyorum, cevap vermiyorsun. Ters ters hareketler, bir şeyler. Yani benim biraz kalbim kırıldı açıkçası.
Haklısın, evet, kırdım seni. Ee, Beste diyorum ki, e, gel şöyle geçmişe bir sünger çekelim. Ee, ben senden içtenlikle...
Mesut abim.
Ay Mesut abi.
Mesut abim.
Bora.
Selamlar abicim.
Merhaba. Ee, Turan abinin oğlu Bora, aile dostumuz. Eminönü'nde esnaflar onlar da. Sana layık değil ama şöyle bir şey düşündük.
Mesut bu ne?
Bak bu sıcak bir şey koyduğunda içine ısındığında gözlerinin yeşili parlamaya başlıyor.
Ya.
Soğuyunca da ezan okuyor. Alaka o. Böyle bir tepkisel ajanda.
Tepkisel ajan.
Evet, neler yapıyorlar? Ee, şey yazıyorsun, merhaba diyorsun. O da merhaba diyor mesela. Ee, diyorsun ki ondan ayrıldım günlük diyorsun. Aman senden iyisini bulacak gibi şeyler söylüyor.
Sen benim resimlerimi nereden buldun?
Ee, Merve'den aldım.
Ah Merve, ah Merve.
Bak ne var burada.
Ah!
Bak!
Ya Mesut. <laughs> Ya bunlar ne böyle?
Bu yastığa kafanı koyduğunda özür dilemeye başlıyor senden.
Evet. Özür diliyor.
Yok, şarkı söylemeye başlıyor.
Şarkı söylüyor.
Evet, sona da bunu bıraktık. Ya hazır mısın?
O ne?
Asıl bomba. Derededen. Bora ters koymuşsun. Nasıl? Nasıl Allah aşkına? Ha? Çok güzel değil mi?
Tamam, çok güzel olmuş. Kapat şunu, kapat.
Dur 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 bak yere yere serince gözlerin kapanıyor.
Hayır hayır hayır, yere, yere serme, hayır. Ben, ben evde evde bakacağım, evde bakacağım.
Dur dur. Ha? İyi tamam. Evde sersin. Al abiciğim. Şey yapalım mı? Bunları ofiste senin masana...
Ha yok yok hayır, o ofise götürmeyelim. Biz bunları e, arabamın bagajına koyalım, ofise çıkartmayalım.
Doğru, kıskanırlar.
Doğru.
Kem gözler var. Çünkü ofiste bir tek sende var bunlardan. Başka kimse de yok. Ee, eh, yani işte
Bunlar ne böyle?
Senle biz hani e, sana karşı o hani bahsetmiştim e, ön yargıdan e, senle olan bazı kırgınlıklar. Bora sen yemek ye istersen.
Yerim abi.
Dükkanda, burada değil, dükkanda.
Ha. Tamam e, ben gideyim en iyisi abi.
Tamam, sen Turan abime çok selam söyle.
Aleykümselam abi, söylerim.
Özür dilerim Beste. Hmm, seni kırdım biliyorum. Lütfen beni affet. Affet lütfen. Affettin mi?
Yani açıkçası bunlar çok benim tarzım olan şeyler değil. Ama önemli olan senin düşünmüş olman, böyle bir şeyler hazırlatmış olman. O yüzden affedildin.
<clears throat> Teşekkür ederim. O zaman e, biz nasıl yapıyoruz? Sen ben hani biz e, ikimiz.
Yani dediğin gibi olsun işte. Merhaba merhaba, dostluk, arkadaşlık.
Ha, merhaba merhaba gibi diyorsun.
Evet.
Tam bunu mu duymuştum ben acaba?
Onu demiştim.
Ha. Olsun, evden gelirken hiç yoktu.
Hiç yoktu.
<laughs> Bugün en azından merhaba merhaba dost.
Merhaba, merhaba. Yemek yer misin?
Evet.
Buranın makarnaları çok güzeldir. Bence sen de söyle.
Ee, makarna alabilir miyim?
Ben söyledim.
Churchill iptal.